Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte böyle bir oyun oynuyoruz. Hemen başlayalım. Kabul etti birkaç kişi yine. Neyse arkadaşlar, hemen başlayalım. 82'deyim arkadaşlar. 100'e geldim. 100 falan geldim. 83'teyim şimdi. 100'de hemen kapatabilirim. Videomuz az sürecek. Kısa. Kaş göz arası yapalım hemen. Tamam. Ay yandım. 90. 100'e geldim. 91. 92. 93. Ay arkadaşlar yandım. 94, 95, 96. Geldiklerimi sayıyorum. 96, 97, 98, bir yüze geldim arkadaşlar. 99 ve burada bitmiyor. Kaçta bitiyor acaba? 100. 100'e geldik. Yüzde bitmiyor. 101. 102.
Evet arkadaşlar. Daha 100'deyim. 108. Evet, burada kapatacağım arkadaşlar. Part 2'sinde çıkacağız. Şimdi hemen kaş göz arasını silelim. Evet arkadaşlar, kanalıma, videoma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.